Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bugün ben köyüme geldim. Babamı ziyarete geldim. Ona ziyaretine geldim arkadaşlar. Bir bakayım üstünü başını temizleyeyim babam. Bismillahirrahmanirrahim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Eşim benden rica etti bir babama gidelim, köyüme gidelim. Kabrini ziyaret edeyim diye. Biz de geldik.
Soğumuş şura. İyi de yaşa, kötü de yaşa.
Hı?
Soğumuş şura.
Tabii sonun bura canım. İlla ki.
Bayram olsun, lüks de yaşa. Ye, lüks giy. Soğumuş şura.
Bütün ölmüşlerimize, bütün vefat edenlere Allah rahmet eylesin, mekanlarını cennet eylesin arkadaşlar.
Hepinize selamünaleyküm. Aleyküm selam. Selam vereceğim, bu selamını bir alacağım. Selamünaleyküm, aleyküm selam.
Hepsinin beklediği sadece bir dua arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl süpürmüşler? Üstlerini başlarını falan.
Temizlemişler. Allah razı olsun.
Bu da babamın mezarı arkadaşlar. Bu da benim erkek arkadaşım, kardeşimin kızı vefat etti. 8 yaşındaydı. 3 sene oldu vefat edeli. Bu da kardeşimin kızı Zeynep'im. Bu da babam. Nasıl temizlemişler vallahi baba. Kalk ben geldim babam kalk. Temizlemişler bak.
Dede torun yan yana arkadaşlar.
Evet.
7 yaşında bir hastalıktan dolayı vefat etti.
Böbrek zarı yok.
Böbrek zarı yoktu. Allah makamını cennet eylesin.
Allah korktuğundan kurtarsın kurban olduğum Allah'ım.
Ruhları şad olsun.
Evet.
Sessiz, sessiz yatıyorlar. Yatın bakalım. Babamın acısını bastırdı şu çocuk. Allah. Yat bakalım. Yat kuzum yat. Yat kuzum yat. Annem vay. Kuzum vay. Allah'ım. Vay.
Kayınbabam çok iyi insandı arkadaşlar. Gerçekten benim için yeri ayrıydı, özeldi. Babamdan gördüğüm sevgi, şefkatin aynısını ondan da gördüm. Allah razı olsun. Mekanı cennet olsun. Bize şimdiden sonra düşen ruhlarına bol bol dua etmek arkadaşlar.
Allah'ım korktuğundan kurtarsın. Kurban olduğum Allah'ım cenneti maham olsun. Babam iyi adamdı. Vallahi.
Burası eşimin köyü arkadaşlar.
Burada benim köyüm arkadaşlar. Ay, ay. Çok yaşa, az yaşa. Ama ben ölünüyüm gidersem benim babamın yanına koy. Yeğenimle babamın o yanına koy beni. Seni demiş koyunayım koymam.
Niye?
Oldu mu?
O köylü değil misin?
Yo, beni babamın yeğenimin yanına koy kuzum. Gel Alim gel. Ya. Bu en küçük kardeşimin kızıydı arkadaşlar. 4 çocuğu vardı. En büyükleriydi. İşte vefat edeli de 3 sene oldu. 8 yaşındaydı.
Üç kaldı. Üçün bir kızın biri de havale geçirdi. O da yazık hasta yatıyor. O da mamayla besleniyor arkadaşlar. O da yatakta yatıyor. Haftada bir Ankara'ya gider. Kurban olduğum Allah'ım, benim kardeşime verdim her sıkıntıyı, her şeyi. Kurban olduğum Allah'ım. Ondan imtihan ediyor.
Bu da Zeynep Nida'nın erkek kardeşi arkadaşlar. O da ziyarete gelmiş çocuk mezarlığına.
Bu da ortancısı benim. Ziyarete mi geldin?
Ayşe'yle şuradan gidiyorduk. Ondan sonra sizi gördüm buraya.
İyi. Gördün mü sen beni?
Ziyarete gelmiş kardeşini mezarlığa okumaya.
Kim temizledi üstlerini?
Şunu Cennet Hanım temizledi. Bunu da ben temizledim.
İyi oğlum, temizle. Su emir oldu mu?
Orada geçen bir sürü ot vardı. Hepsini yolduk.
Ha, yolun oğlum temizle. Hı.
Arkadaşlar buralarda eski köyleri. Buralardan taşınmışlar. Eski yaşadıkları yerler buralar. Eşimin köyünde. Eski evleri buralardaymış. Gene işte bir şöyle yüksek kayalıklar burada yıkılma riskine karşı,
Şurada bayrak var. Nasıl edeyim?
doğal afetlere karşı buraları terk etmişler.
Ne bulacaksın oğlum sen?
Eskiden buralarda yaşamışlar. Tabii ki çok tehlike arz ettiği için buraları boşaltmışlar. Sizin evde mi buralardaydı?
Annemgilin evi şu yanda.
Öbür tarafta mı?
Hı hı. Azıcık ilerisi. Hı. Ne kuzum? Ne bulacaksın sen? Bu yanısı da Doğan Tarla.
Bu karşıda görünen yer arkadaş, orası da başka bir köy.
Doğan Tarla kasabası.
Doğan Tarla Kasabası diye geçiyor.
Hı.
İşte insanlar buralarda yaşamışlar arkadaşlar. Böyle indikçe alt tarafın manzarası güzelleşiyor arkadaşlar. Bir akarsu var. Etrafı yeşillik, söğüt alan.
Yazın hele nasıl yeşil oluyor.
Yazları piknik alanı buralar arkadaşlar.
Ne bulacaksın oğlum şöyle mısın?
Bura neydi ki? Gel oğlum elini ver. Elini ver baba. Bu da benim şeyim.
Anne.
Anneannem.
Ben bir şey bulacağım.
Ne bulacağım?
Şurada bulacağım.
Hı.
İşte arkadaşlar yaşadıkları yerler böyle.
Anne.
Buralar neydi ki?
Vallahi bilmiyorum. Vardır bir
Anne.
O da nemliydi ki.
yaptıkları herhalde.
Anne. Ben bir şey
Sen buralısın, daha iyi bilin.
Buralıyım da ta eskiden idi.
İşte bu risklere karşı buraları boşaltmışlar arkadaşlar.
Ben bir şey bulacağım. Anne, ben bir şey bulacağım.
Nereye gidiyorsun lan?
Anne, ben bir şey bulacağım.
Ne bulacağım? Gitti Emrah içeri hanım.
Şundayım. Anne, ben şundayım.
Gel gel gel. Abu ben korkuyorum gel.
Gel oğlum bu tarafa. Gel.
Gel gel. Sen de korkan oğlum gel.
Gel. Gel Halil.
Gel şu eve gidelim gel, nasıl bak nasıl oturması olur orada, gel hele. Gel hele. Nasıl iyi?
Anlat koyumu biraz.
Allah ne yapayım, köyüm böyle işte. Burası eski evlerdi. Yeni ev yaptırdılar. Biraz ileride var. Orası Şırnak Direk köyümüz. Ta biraz ileride. Burada eski evlerimiz.
Her taraf kemer arkadaşlar. Herhalde kemer evler.
He, her yer kemer.
Ben bir şey bulacağım.
Ne bulalım, ne bulalım?
Derde yani kemer evde oturmak var ya, bilmiyorum arkadaşlar. Ben çok uzun yaşadığım için hiçbir şeye değişmem bu kemer eve.
Bir şey bulacağım. Bir şey.
Gel.
Bir şey bulalım.
Gel bulalım, gel.
Şöyle bir kayalıkları da çekeyim sizin için arkadaşlar. Tabi buralar şimdi kimse yok, yaşayan yok.
He.
Herkes yeni evinde, yeni yerleşim bölgesinde.
Bulacağım. Anne. Anne.
Ne buldun?
Anne.
Ne?
Burada yaşamışlar arkadaşlar.
Bir şey bulacağım.
He.
Bir şey. Bir şey bulacağım. Bir şey. Ben bir şey bulacağım.
Bir göz yer.
Haydi bul, ne bulacaksın? Haydi. Gel.
Bulacağım.
Evet.
Şu şekilde arkadaşlar. Buralarda insanlar zamanla yaşamış.
Gel hele hani şuralara gidelim. Gel hele nasıl güzel bak hele. Abu girelim oğlum, elini ver. Ver. Anneanne. Lan ne bulsun, ne bulalım da. Haydi bul oradan ne bulacaksın.
Ne bulalım diyor?
Bir şeyler bulalım oradan diyor.
Ne bulalım oğlum?
Ne bileyim ne bulacağım. Ne bulsan oğlum?
Ne?
Bulacağım.
Ne bulalım oğlum bu kayalıklarda, ne bulacağım?
Ha. Ne bulacağım? Abo şurası kurumuş şuraya. Ama
Şurada bir tane Türk bayrağı var arkadaşlar. Bunu askerler, askere gidecek olan tertipler zamanında buraya yerleştirmiş.
Anneanne. Ne oğlum? Kaç
Ben burada korkarım. Anneanne.
Anneanne.
Bura ne?
Tamam bulalım. Ne bulalım? Uşağın var.
Burada aşağı doğru iniyor arkadaşlar. Büyük bir delik aşağı doğru iniyor.
Tamam bulalım oğlum, bulalım diyor da bulalım. Ya oğlum. Bir şey yok işte bak. Ya.
Anne çok
He? Şuraya mı çıkacağım? Gel çıkalım.
İşte buldum.
Gel. İşte burada mağaralar.
Burada da yaşamışlar zamanla işte.
He.
Bulacağım.
Baksana ev orada yapmışlar, yaşadılar orada.
Evet arkadaşlar. Burada bir göz ev olduğu için burada önceden yaşamış insanlar.
Tamam gel de bulalım. Şuradan bulalım. Gel.
Belli zaten.
Gel.
O zamanlar nasıl oymuşlar bu kayalar arkadaşlar. Nasıl kendilerine böyle bir yaşam alanı yapmışlar.
Gel. Gel süpürge de koymuşlar, süpürelim gel.
Tamamen elle.
Ne?
Süpürge.
Ne süpürge yok.
Aha ya süpürge.
Ne?
Aha.
Ne? Ne? Ay.
Ay. Bak süpürge gördün mü?
Ne?
Şöyle süpürelim bak baba. Ha.
Ne?
Tertemiz olsun.
Anne ben
Gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Bura tandır eviymişmiş herhalde. Ekmek yaparlarmışmış bak hele.
Tandırın yeri belli işte.
He.
Hı.
Ekmek, he?
Ben bir şey bulacağım.
Ekmek yapıyorlarmışmış.
Hı.
Bakın islenmiş.
Bir şey yapar.
Ha.
Bir şey bulacağım. Ben bir şey bulacağım.
Şurada da var tandır yeri.
Anne ben baba. Bir baba.
Ne oğlum?
Kucağıma alayım gel.
Bir şey alacağım.
Bir şey mi bulacaksın? Ne bulacaksın oğlum sen?
Oğlum buralarda ne bulunur da oyuncak bulunmaz, bir şey bulunmaz.
Ne bulacaksın oğlum? Ne bulacaksın?
Yavaş.
Bir şey mi bulacaksın?
Ha.
Ben bir şey bulacağım.
Ben bir şey bulacağım diyor. Ne bulacaksa.
Aziz Allah.
Evet arkadaşlar.
Şu, burada kemermiş ki.
Burası da kemer. Bak. Belki 100 sene, belki 200 sene daha sapasağlam kemerler arkadaşlar.
İyi baba, ben bir şey istiyorum. Bir şey. Bir şey istiyorum.
Gel çıkıyoruz oğlum.
İyi baba, ben bir şey indi.
Hadi.
Tamam çıkalım da.
İyi baba, zaten bindi.
Gel. Ha.
İyi baba, ben
El sallayın bak. Heh, bu da damadım olur arkadaşlar. Ha, nasıl manzarası var ya. Aziz Allah, şefaat Resulallah. Allah'ım hayırlısı ya Rabbim, kurban olduğum Allah'ım.
İyi.
Her şeyin hayırlısını ver ya Rabbi.
Şey bu.
El sallan. Ali sen de salla.
Sevgiler selamlar arkadaşlar.
Yok mu?
Düşman.
Evet arkadaşlar. Buralarda böyle yazar, şunlar da odalar mıydı? Eskiler.
Ya. Eski yerler.
Neydi? O ne?
Ya.
O ne oğlum?
Burada bir odaymışmış herhalde. Bak hala bu. Bismillahirrahmanirrahim. Şurada peceme ki. Ya nasıl iyiymişmiş ki. Saydan evlermişmiş iyi.
Hı.
Allah.
İyi baba, ben bir şey bulacağım. Bir şey.
Ya.
Ben bir şey bulacağım.
Kemerin altından geçiyor.
Gideceğiz mı?
Şuralarda bir oda.
Baba, ben bir şey bulacağım.
Ta iç içinden geçip gidiyor.
Bir şey. Ben bir şey bulacağım.
Evet.
Ben bir şey bulacağım.
Allah'ım. İyi yaşanmış anam buralarda.
Senin memleketin turistik.
Vallahi turistlikte bilen mi yok, hiç gelen yok.
İyi baba.
Nasıl işiklerinden niye bak hele be.
İyi baba, ben bir şey bulacağım.
Benim memleketim İran'da.
Ben bir şey bulacağım.
Vallahi iyi. Şu hava bak açık üstü de. Serince. Ha.
Ana bir şey baba, ben bir şey bulacağım. Bir şey.
Ha. Şuralar atları ne bileyim ben. Şu oyukları niye oydulardı ki?
Ben
Ha.
bulacağım. Ben
Hadi durum yok.
bulacağım.
Evet arkadaşlar, burada küçük kardeşimin evi. Geçen sene başladılardı. Yeni yeni daha yeni yaptırıyorlar. İşte fayansı döşenmiş. Mutfak dolabını verdiler. O yapılacak. Burayı da eşim suvadı. Sen suvadın mı?
Buranın sıvasını da ben yaptım arkadaşlar.
He.
İçinin dışının sıvasını ben yaptım. Arkadaşlar alçı çekiyormuş. Çalışıyorlar galiba.
Hastalandan iyi.
Burada çay teşkilatı herhalde. Öyle mi?
He. Allah. Bunda ne yiyeceğim? Bu da çay.
Yavaş yavaş birden olacak değil. Güle güle otursun.
Birden girecek değil yeter ama yazık çalışan bir kişi.
Ha.
Ana da yok, destek baba da yok. Çalışan bir kişi diyorsun.
Ben üstüme düşeni burada yaptım arkadaşlar.
He, iyi olmuş vallahi. Daha şeysi yapılacak herhalde.
Buralara da stropiyer olacak. Şu açık olan yerler stropiyerle kapanacak arkadaşlar.
He. Şurayı strapör ne olur?
Strepör ne oluyor?
O köpük işte. Tavan köpükleri var ya.
He. İyi canım.
Burada daha çalışma var arkadaşlar. İnşaat halinde işte. Buraya da sera falan yapmış. Arazisi geniş arkadaşlar. Ekip dikmeye falan iyi olur. Tam asfaltın kenarında. Anahtarını koyuver dediği yere.
Çıkartamadım ki anahtarı.
Niye?
Ne bileyim. Bunu çıkart anam ki çıkartamadım anahtarını. Evet. İşte şuralarda arazisi. İyi şey olur, iyi avar olur ama nasıl iyi. Aa, avar iyi olur şöyle. Burada benim hissem de vardı arkadaşlar da buna verdim. Aman tek girsin içine de. Ben arsayı ne yapacağım, şey ne yapacağım. Benim evim var. Küçüğün de evi var. Ha bu bunun da olsun, girsin yazlık içine. İki göz odada oturuyor yazlık. Şurada köpekler var lan. İçini bağlamış.
Bekçi işte onlar.
Evet.
Bekçi. Köpekler oraya bağlamış.
Nasıl yatmışlar vallahi. Gel. Ne yapıyorsun işte bekçi misiniz? Aman.
Adamlar
Gel.
çalışmışlar arkadaşlar burada. Kendi arkadaşları cephesini falan.
Yaptırsın aman içine girsin yazık. Ama bir ağrı şey sızı veriyor içine işte yazık. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kucak dolu sevgiler, saygılar. Kendinize dikkat edin. Şu virüsten dolayı kendinize dikkat edin. Kurban olduğum Allah'ım. Dert verip derman aratmasın. Derdini verdiyse dermanını da versin. Sağ eliyle sıvaçlasın kurban olduğum Allah'ım.
Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Hepinize hayırlı günler. Kucak dolu sevgiler, saygılar hepinize.
Görüşmek üzere inşallah.
Haydi. Hep.